Güreşçimiz Hamza Yerlikaya mavi mayoyla güreşiyor. İstanbul Demirspor Kulübü güreşçisi Hamza Yerlikaya ve karşılaşma başlıyor. Dileyelim 57 kiloda Şeref Eroğlu'nun yaptığı büyük başarıyı, altın madalyayı Hamza Yerlikaya'da kazandırsın. Bugüne kadar Hamza Yerlikaya ile Peter Farkaş karşı karşıya gelmişlerdi 1993'teki Dünya Şampiyonası'nda ve güreşçimiz rakibini 7-3 sayıyla mağlup etmişti ve aynı başarıyı bu karşılaşmada da göstermesini diliyoruz. Hamza Yerlikaya birinci turda Yunan rakibini 10-0 teknik üstünlük yenmişti. İkinci turda Fini rakibini 8-1 sayıyla mağlup etti. Üçüncü turda Ermeni rakibini, dördüncü turda Yugoslav rakibini yenerek finale geldi ve karşılaşmanın ilk dakikası içindeyiz. Hamza Yerlikaya final mücadelesinde Macar Farkaş'la karşı karşıya geliyor. Macar Farkaş'la tecrübeli bir güreşçi. Bu arada bir kafa darbesi geldi. Bu tabii ki güreşte bu tür olaylar olabiliyor ve İsveçli hakem iki güreşçiyi centilmenliğe davet etti ve karşılaşma başlıyor. Eğer Hamza Yerlikaya bu karşılaşmada tempolu bir güreş yaparsa çok rahat yenebilir Peter Farkaş'ı. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Bu şampiyonu, Avrupa Şampiyonası Macaristan'da düzenleniyor ve ilk ihtar güreşimize geliyor. İsveçli hakem şimdi yere yatırdı güreşimizi. Hamza Yerlikaya parterden kurtulabilir. O pozisyonlarda son derece akıllı davranabiliyor. Bu çırpmayı vermemesi lazım Peter Farkaş'a. 28 yaşındaki Peter Farkaş'a bu çırpmayı vermemesi lazım. Minder dışına doğru çıkmak istiyor. Şu ana kadar iyi bir savunma yaptı yer güreşinde Hamza Yerlikaya. Aman Hamza, buradan puan verme. Bakıyoruz artık dışarı doğru çıktılar mı? Ve dışarıya çıkıyorlar. İsveçli hakem karşılaşmayı ortada devam ettirecek değerli seyirciler. Macar Farkaş iki kez dünya şampiyonu olmuştu. Bir kez Avrupa, bir kez de olimpiyat şampiyonu olmuştu. Ama şunu özellikle belirteyim. Eğer Hamza Yerlikaya Macar Farkaş'ı yere yatırabilirse, ki biz bunu bekliyoruz, Hamza'nın meşhur kündeleri o zaman çalışmaya başlayabilir. Macar Peter Farkaş ayakta tehlikeli bir güreşçi. Şimdi İhtar Macar Farkaş'a geliyor. Haydi Hamza diyoruz. Şimdi tekniğini ve kündelerini konuştur. Hadi Hamza, bu çok önemli. Beklediği anda Hamza'nın bu. Hemen künde arayışlarında bakın, künde tutuşuna doğru oradan rakibini ayağa kaldırmaması lazım. Puanı vermemesi lazım.
Puan işaret ediyor sayı hakemi ama minder hakemi vermedi, katılmadı. Bakıyorum minder amirine puan gelmedi. Aslında tehlikeli bir durumdu bu. Parter'den kurtulup puan alabilirdi Macar Peter Farkaş. Hamza Yerlikaya ilk yer güreş avantajını kullanamadı ve şu anda karşılaşmanın ikinci dakikası içindeyiz. Durum 0-0. Güreşçimiz oradan bastırabilir. Aman Hamza, puan verme. Puan vermiyor Hamza. Oldukça tehlikeli ve kritik anlar yaşadı Hamza Yerlikaya. Tempolu güreş yapması lazım Hamza Yerlikaya'nın. Şeref Eroğlu hatırlayacaksınız 11-0 yenmişti rakibini. Yine ihtar geliyor güreşimiz ve yerde başlıyor. Hamza Yerlikaya parterden kurtulmayı bir an için düşündü. Puan alabilirim dedi ama olmadı. Yerde karşılaşma sürüyor. Peter Farkaş yerde oyun arayışlarında. Hamza yerde çok iyi yayıldı. Şu ana kadar rakibine oyun yaptırtmadı. Artık hakemin kaldırması lazım. İsveçli hakemin kaldırması lazım. Daha ne kadar bekleyecek? Kaldırması lazım diye bakıyorum. Hala kullanıyor son ana kadar. Böyle şey olmaz, kaldırması lazım. Nihayet minder dışına çıkıyorlar ve karşılaşma ortada ve ayakta devam edecek. Peter Farkaş'ta biraz yorgunluk belirtileri görülüyor. 20 yaşındaki Hamza Yerlikaya, 28 yaşındaki Macar Farkaş karşısında durum 0-0, 1 dakika 35 saniye var. Hadi Hamza, hadi Hamza, dünya şampiyonumuz Hamza'dan madalya bekliyoruz. Eğer bu karşılaşmayı kazanırsa bugün ikinci altın madalyamız olacak. Hamza Yerlikaya elenselerle çekiyor. 1 dakika 20 saniye var. Durum 0-0. 0-0. İki güreşte puan alamadı ve Farkaş şimdi yorgunluk belirtileri gösteriyor ve bu Farkaş için dinlenme anları oluyor. Bakın çeşitli mazeretler öne sürüyor Peter Farkaş. Aslında tecrübeli güreşçi, 28 yaşındaki tecrübeli güreşçi bu yorgunluk anlarını değerlendirmek istiyor. Hamza Yerlikaya ise 20 yaşında İstanbul Demirspor Kulübü'nde güreşiyor Hamza Yerlikaya. 9 yıldır güreş yapıyor Hamza Yerlikaya. 1993'te Dünya Şampiyonası'nda karşı karşıya gelmişlerdi ikinci turda ve güreşçimiz o karşılaşmayı kazanmıştı. 7-3 sayıyla kazanmıştı. Haydi Hamza, aman hata yapmamak lazım. Son dakikaya yaklaşıyoruz. Hamza Yerlikaya 0-0 durumda karşılaşma. Şimdi boyundurukla kontrol ediyor. Hakem iki güreşçiyi de uyarıyor. Peter Farkaş'a önce uyarısını yaptı. Son dakika içindeyiz. Durum hala 0-0. 82 kiloda altın madalya mücadelesinde Avrupa Greco-Romen Güreş Şampiyonası'nda dünya şampiyonumuz Hamza Yerlikaya'ya şimdi ihtar teklif ediyor.
Bakın kafa kafaya geldiği anda karşılaşma, hakemler tercihlerini Macar güreşçiye kullanıyorlar. Hamza kurtulabilir, oradan puan alabilir. Bakıyorum kontak, puan olması lazım. Puan olması lazım. Puan olması lazım. İhtar puan. Bravo Hamza, ilk puan alıyor. İlk puanı alıyor. 45 saniye var karşılaşmanın bitmesine. Bravo Hamza, yerden kalktı, kurtuldu ve bir de yere yatırdı. Son 45 saniye değerli seyirciler. Hamza bu yer güreşinden puan çıkartırsa altın madalyaya gidebilir. Son 40 saniye içindeyiz. Güreşimiz 1-0 galip durumda. Hadi Hamza, çırp ve puan al. Kündeye doğru geçiyor. Hadi Hamza, biraz çabuk. 1-0 galip durumda. Son 30 saniye. Avrupa şampiyonluğu getirebilir eğer Hamza o kündelerinden birini atarsa. Hadi Hamza, çok çabuk hareket et. Son 25 saniye. Çırp ve puan. Bravo Hamza. Güreşçimiz puan alıyor. 1 puan diyorlar. 1 puan diyorlar ve 2-0. Son 15 saniye. Avrupa şampiyonluğu için 2-0 galip durumda Hamza Yerlikaya. Macar Peter Farkas izliyorsun, son derece yoruldu. 2-0 galip durumda Hamza Yerlikaya. Son 10 saniye. Hamza o yer güreşinden puan çıkarsaydı, 2 puan çıkarsaydı Avrupa şampiyonu. Bastır Hamza. Bastır Hamza, son 5 saniye. Hatalı bir tutuş var diyor ve karşılaşma ayakta devam ediyor. Son saniyeler, güreşimiz 2-0 galip durumda ve normal süre tamamlandı değerli seyirciler. Hamza Yerlikaya, dünya şampiyonumuz Hamza Yerlikaya, olimpiyat şampiyonu karşısında karşılaşmayı 2-0 önde getiriyor. Hamza bir puan alırsa karşılaşma bitecek. Haydi Hamza, bir puan, bir puana ihtiyacımız var. Senin de bir puana ihtiyacın var. Şu ana kadar son derece akıllı bir taktik karşılaşması yaptı Hamza Yerlikaya. Peter Farkas karşısında tecrübeli bir güreşçiydi. Aman Hamza, pasif kalmaman gerekiyor. Şimdi oradan bastırmayı deniyordu ve durum 2-0 uzatma devresinde. Aman Hamza orada bastır, bastır Hamza. Çok iyi yakaladı, bastırabilir Hamza. Haydi Hamza, Avrupa şampiyonluğu getirecek. Çok büyük bir avantajı kullanamadı Hamza ve 2-0 galip durumda Hamza. Uzatma devresi bitmesine 2 dakika 15 saniye var değerli seyirciler. Adeta yüreklerimiz duracak. Heyecan içinde bu karşılaşmayı izliyoruz. Güreşimiz 2-0. Bir puan alırsa Avrupa şampiyonluğunu ilan edecek. Macaristan'da Macar seyircisi ve Macar güreşçisi önünde Hamza Yerlikaya. 2-0 galip durumda. Uzatma devresinin bitmesine 2 dakika var. 1993'teki Avrupa Şampiyonası'nda ikinci turda Hamza Yerlikaya rakibini 7-3 sayıyla yenmişti ve şimdi Hamza Yerlikaya 2-0 galip durumda. Bir puana ihtiyacı var. Aman Hamza, oradan puan verme. Şimdi bastırıyor beline. Beline girip bastırmayı düşündü Hamza Yerlikaya. Ama izliyorsunuz, son derece yoruldu Macar Farkas.
Ve idare ediyor karşılaşmayı. Hamza bastır artık, beline gir ve bastır. O senin özel oyunlarından biriydi Hamza Yerlikaya. Değerli seyirciler, uzatma devresinin bitmesine 1 dakika 23 saniye var. Güreşçimiz 2-0 galip durumda. Ama böyle de bitirirse Hamza Avrupa şampiyonu olacak. 2 puanlık avantajı var. Ne zaman ihtar gelecek? Bu defa Hamza'ya geliyor ihtar. Hamza'ya geliyor. Anlamak mümkün değil. Hamza yer güreşinde şu anda Peter Farkaş'a puan verme. Hamza kurtulabilir oradan. Henüz düdük çalmadı. Kurtulup partnerden kalkarsa puan alabilir Hamza. Macar Farkaş şimdi bloke ediyor Hamza'nın yerden kalkmasına müsaade etmedi. Artık son dakikaya giriyoruz. Güreşimiz 2-0. Verme oradan çıkma. Kontra atak yapıyor. Hamza yakaladı rakibini. Puan olması lazım ve Avrupa şampiyonu. Puan olması lazım. Hamza Avrupa şampiyonu. Hamza Avrupa şampiyonu. Maç bitti değerli seyirciler. Uzatmada Hamza Yerlikaya. Şimdi bir anda hakemler puan için tereddütler. İkişer puan olması lazım. Evet, 2 puan olması lazım. Bakın kontra atak yapıyor. Puan olması lazım Hamza. Bir anda köprüde yakalamıştı. Bakalım Minder Amiri son kararı. Karşılıklı puanlar, ihtar puan diyor. Bizim puanımızı geçerli saymayacaklar. Vaziyet öyle gösteriyor. 2-2 yaptılar. Olacak şey değil. Anlamak mümkün değil. Bir de ihtar ayağını kullandı diyor. Olacak şey değil. Hamza'nın kazandığı yerde bir anda karşılaşmayı hakemler, olacak şey değil. Bunu anlamak mümkün değil. Aslında Hamza kalkmıştı. Yeniden Minder Amiri çağırıyor. Minder Amiri çağırıyor hakemleri. Ve bakın Minder Amiri uyardı. Karşılıklı karşılıklı puanlar olması lazım. Ona dikkat ediyorum. Karşılıklı puanlar olması lazım. Şimdi Minder Amiri bakıyor. Kararı düzeltecek mi? Bilal Tabur son derece şaşkın. Anlamak mümkün değil. Anlamak mümkün değil. Ve son 55 saniye karşılaşmada güreş yaptırıyorlar. Ve artık resmen bu kadar aleni taraf tutmanın durumunu hiç bugüne kadar görmedik. İşte bakın nasıl hayat buldu Macar güreşi ve Hamza'nın için artık son 43 saniye ve altın madalyayı doğrusu Peter Farkaş'a hediye edecekler. Bu hakem oyunlarını anlamak mümkün değil değerli seyirciler. Artık Hamza bileğin hakkıyla şuradan bir puan al ve hem de hakemleri yen diyoruz. Bakın daha yere yatırmadılar Macar güreşçiyi. Son 25 saniye içindeyiz. Hamza 25 saniye içindeyiz. Olacak şey değil. Son 17 saniye. Hamza'yı yendirecekler değerli seyirciler. Hakem oyunları işte bu anda gündeme geldi ve Hamza'nın madalyasını, altın madalyasını elinden alacaklar değerli seyirciler. Son saniyeler, son 7 saniye. Bakın olacak şey değil. Neler yaptı hakemler son 4 saniyede. Oysa altın madalya, altın madalya şerefin de değerli. Şerefin de diyorum. Hamza'nın olacaktı. Bir anda Şeref altın madalya kazandırmıştı. Son 2 saniye ve uzatma devresi tamamlanıyor. 2-2 bitti. Hamza gerçekten altın madalyası elinden alındı. Son derece üzgün, son derece üzgün hakemlerin böylesine taraf tutmaları, böylesine aldı adeta madalyayı alıp Peter Farkaş'ın boynuna takacaklar ve şimdi ihtarları fazla olduğu için Hamza Yerlikaya'nın yenilgisi olacak. 2-2 bitti karşılaşma. Tercihini tabii ki Macar Farkaş'a kullandılar. Olacak şey değil. Bu karşılaşmayı adeta Peter Farkaş'a hediye ettiler. Anlamamız mümkün değil. Dünya şampiyonumuzu işte böylesine yendirdiler son dakika içinde ve madalyamızı elimizden zorla aldılar. Hamza'nın elinden zorla aldılar. Hamza son derece centilmen bir şekilde, bakın yavaş gösterimde, şimdi Macar Farkaş çırpıyor. Bakın bundan daha teknik, açık ve net olabilir mi? İşte Hamza Yerlikaya bakın buradan kontrata yapıyor ve puanı 2-2 olması gereken bu anda 2 puanı sadece ve sadece Peter Farkaş'a verdiler ve böylece güreşçimizin elinden altın madalyayı aldılar değerli seyirciler. Bakın işte bir anda da köprü durumuna gelmişti Peter Farkaş. Kontra oyunda 2 puan olması lazımdı ve bir anda Peter Farkaş'ı köprü durumuna getirmişti Hamza Yerlikaya. 2-2 uzatmada hakem kararıyla Macar Peter Farkaş altın madalyanın sahibi oldu. Daha doğrusu sahibi olmadı. Hakem triosu o altın madalyayı ev sahibi ülkenin güreşçisi Peter Farkaş'a verdiler. Gerçekten son derece üzüldük ama bakalım bu karşılaşmaya herhangi bir şekilde Güreş Federasyonumuz itirazda bulunacak mı? Bu karşılaşma için herhangi bir itiraz olacak mı? Aslında altın madalya güreşimiz Hamza Yerlikaya'nın da.
Dünya şampiyonu güreşçimiz Hamza Yerlikaya bütün çabasını göstermiş, rakibini yenmesine rağmen hakemleri bir türlü geçememiş ve hakem tercihiyle minderden yenik ayrılmıştı. Bunun üzerine Güreş Federasyonu yetkilileri derhal FILA nezdinde itirazda bulundular. Macar Farkaş seyircileriyle birlikte şampiyonluk şarkıları söylerken Hamza Yerlikaya haksız yere yenilmesinin üzüntüsünü yaşıyordu. Hamza'nın bu üzüntüsünü şampiyonaya katılan çeşitli ülkelerin güreşçileri de paylaşıyor ve çıkacak kararı merakla bekliyorlardı. Nihayet FILA Teknik Kurulu karşılaşmanın görüntülerini izlemiş ve kararını vermişti. Hamza Yerlikaya 5-1 galip. Bu karar salonda anons edilince bu kez Macar Federasyonu itirazda bulundu. Teknik kurul bir kez daha toplandı. Karşılaşma bir kez daha izlendi. Ancak yine 5-1 Yerlikaya'nın üstünlüğü olduğu görüldü. Şimdi sevinme sırası Türklerde ve Hamza'daydı. Tam 50 dakikalık gecikmeden sonra Hamza Yerlikaya'nın madalyası takıldı ve milli marşımız bir kez daha çalındı.